İslam'ın Rab anlayışı. Ayetin öbür yarısını oluşturan Rabbil Alemin, tüm alemlerin Rabbi tamlamasına gelince, bu ifade İslam düşünce sisteminin temel dayanağını temsil eder. Gerçekten mutlak ve sınırsız Rablik kavramı İslam inancının temel ilkelerinden biridir. Rab, malik ve tasarruf sahibi demektir. Sözlük anlamı ile efendi, eğitmeye ve geliştirmeye yetkili kimse demektir. Eğitme ve geliştirme ile ilgili bu tasarruf bütün alemleri, yani bütün varlıkları içerir. Çünkü Yüce Allah evreni yarattıktan sonra onu kendi haline bırakmıyor, aksine onu geliştirme, gözetme ve eğitme yoluyla tasarrufu altında tutuyor. Bu açıdan bakıldığında tüm alemler, tüm varlıklar, alemlerin Rabbi olan Allah'ın koruması ve gözetimi altındadır. Mutlak Rablik kavramı eksiksiz ve yaygın tevhid anlayışının açıklığa kavuşmuş, netleşmiş hali ile bu realitenin netleşmemiş halinin bulanıklığı arasında bocalayan insan için yol ayrımındaki işaret levhası konumundadır. İnsanlar çoğu kere hem evreni tek başına yaratan Allah'ın varlığına ve hem de sosyal hayata egemen olan birden çok ilahın varlığına inanır. Bu inanış biçiminin saçmalığı ve gülünçlüğü son derece açıktır. Ama ne yazık ki bu dün de vardı, bugün de var. Müşriklerden bir grubun taptıkları değişik ilahlarla ilgili olarak biz onlara sırf bizleri Allah'a yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz dediklerini bize haber veren Kur'an-ı Kerim, ehli kitaptan bir grup hakkında da hahamlarını ve rahiplerini Allah'tan ayrı haber, ayrı rehber edindiler şeklinde bahsetmektedir. Bilindiği gibi İslam'ın geldiği dönemde yeryüzünde egemen olan cahiliye inan inanışlarının büyük kabul ettiği ilahlar yanında çok sayıda ilahçıklar her yanda cirit atıyordu. Bu surede mutlak Rablik kavramının vurgulanması ve bu Rablik kavramının tüm varlıkları kapsamına alması düzenli inanç ile inanç anarşisi arasındaki yol ayrımını oluşturur. İslam'ın hedefi çok ilahlılık yükünü insanların sırtından indirerek onları değişik ilahlar arasında şaşkınlıktan kurtarmak, kendi dışındaki tüm varlıklarla birlikte mutlak egemenliğini onayladıkları tek bir ilaha yöneltmektir.
Ardından da bu varlıkların vicdanlarını yöneldikleri tek ilahın gözetimi ve etkili Rablığında korumasının kesintisizliği, ebediliği ve yok olmazlığı ve ihmal etmezliğinde güvene kavuşturmaktır. Yoksa bu meselenin çözümü, mesela İslam öncesi, öncesi dönemlerin en gelişmiş felsefe düşüncesi sayılan Aristo'nun görüşlerini izlemekte değildi. Bu görüşe göre Allah evreni bir kez yarattıktan sonra artık onunla bir daha ilgilenmedi. Onu kendi haline bıraktı. Çünkü Allah kendinden daha aşağı düzeydeki varlıklarla ilgilenmeyecek derecede yücedir. O sadece kendi zatı hakkında düşünür. Bu görüşü savunan Aristo en büyük felsefeci ve en akıllı insan sayılıyordu o dönemde. İslam'ın geldiği günlerde dünya üst üste yığılmış, çeşitli inanç, düşünce, masal, felsefe, kuruntu ve görüş bulutlarının egemenliği altında idi. Bu bulut katmanlarında hak ile batıl, gerçek ile düzmece, din ile hurafe, felsefe ile masal birbirine karışmıştı. İnsan vicdanı bu koyu bulut katmanları altında karanlıklar ve belirsizlikler içinde bocalıyor, bir türlü kesin gerçeği bulamıyordu. Sözünü ettiğimiz belirsiz, kesin bilgiden ve aydınlıktan yoksun çöl insanının kendi ilahı, bu ilahın sıfatları ve başta insan olmak üzere onunla yaratıkları arasındaki ilişkiler ile ilgili düşüncesini de çepeçevre kuşatmıştı. Oysa insan vicdanı, ilahı ve bu ilahın sıfatları hakkında belirgin bir inanca ve düşünceye varmadıkça ve sözünü ettiğimiz bu körlüğü, uçsuz bucaksız düşünce çölünü ve koyu bulut katmanlarını aşarak kesin bir bilgiye ulaşmadıkça ne evren, ne kendi öz varlığı ve ne de yaşayacağı hayat tarzı konusunda istikrara kavuşabilirdi. Ancak insan bu istikrarın ne kadar gerekli olduğunu anlayabilmek için öncelikle kendisi ile ışık arasını kapatan bulutların koyuluğunu görmesi ve İslam geldiğinde kendisini kuşatan çeşitli inanç, düşünce, felsefe, masal ve kuruntular çölünün uçsuzluğunu fark etmesi gerekiyordu. Biz burada bu sap- sapıklıkların çok az bir kısmına değindik. İleride diğer sureleri incelerken bunları daha ayrıntılı biçimde ele alarak Kur'an-ı Kerim'in bunlara karşı önerdiği yeterli, geniş kapsamlı ve eksiksiz tedavileri anlatacağız. İşte bundan dolayı İslam ilgisini en başta inancı özgürleştirme konusu üzerine yoğunlaştırmış, başka bir deyimle Allah, Allah'ın sıfatları ve Allah ile varlıklar arasındaki ilişkilerin, ilişkilerin niteliği konusunda insan vicdanına istikrar kazandıracak kesin ve berrak bir düşünce tarzı belirlemeye ön plana atmıştır.
Ve işte bu gerekçe iledir ki uzak yakın hiçbir pürüzlü noktanın gölgesini taşımayan eksiksiz, katıksız, yalın ve yaygın bir tevhid inancı İslam'ın getirdiği düşünce sisteminin temel dayanağı olmuş, bu inancı vicdanlar da belirginleştirmiş, hakkında zihinlerde belirebilecek her türlü pürüzü ve kuşkucu fısıltıyı araştırarak onu her çeşit karanlıktan arındırmış, hiçbir kuruntunun yanına sokulamayacağı derecede köklü ve sağlam olmasını sağlamıştır. İslam tıpkı bu konuda benimsediğine eş bir açıklıkla başta mutlak Rablığı ilgilendirenler olmak üzere Allah'ın sıfatları konusunda da kesin sözünü söylemiştir. Çünkü sözünü ettiğimiz çeşitli felsefi akımların, inançların, kuruntuların ve masalların egemen olduğu uçsuz bucaksız çölü sarmış koyu bulutların çoğu insanın hem vicdanını ve hem de pratik davranışlarını aynı derecede etkileyen bu önemli konu, yani Allah'ın sıfatları konusu üzerinde yoğunlaşmıştı. Allah'ın zatı, sıfatları ve varlıklarla ilişkisi konusunda İslam'ın kesin sözünü belirlemek için harcadığı ve birçok Kur'an ayetinde dile gelen yoğun çabasını araştıran bir kimse eğer insanlığın uzun dönemler boyunca içinde bocaladığı bu uçsuz bucaksız çölün koyu bulut katmanlarını yakından incelemiş değilse, bütün bu ısrarlı ve vurgulamalı açıklamalara insan vicdanının bütün tüm giriş yollarını araştıran bütün bu ayrıntılı irdelemelerinden gerek duyulduğunu kavramakta güçlük çekebilir. Fakat sözünü ettiğimiz koyu bulut katmanlarının ince, incelenmesinden çıkacak sonuç bu yoğun, bu yoğun çabanın gerekliliğini ortaya koyacağı gibi bu inanç sisteminin insan vicdanını özgürleştirme, tutsaklıktan kurtarma, onu değişik ilahlar, kuruntular ve masallar arasında bocalamaktan alıkoyma konusunda ne derece önemli olduğunu da meydana çıkarır. Bu inanç sisteminin çekiciliğinin, eksiksizliğinin, tutarlılığının ve içerdiği gerçeğin yalınlığının bütün bu özelliklerin gerek kalp ve gerekse akıl tarafından açıkça kavranabilmeleri, dolaysızca algılanabilmeleri için cahiliye döneminin çeşitli inançlardan, düşünce akımlarından, masallardan, felsefi spekülasyonların, spekülasyonlardan oluşmuş koyu bulut katmanlarının ve özellikle gerçek Allah kavramı ile onunla yaratıklar arasındaki ilişkinin iyi incelenmesi gerekir. O zaman İslam inancının bir rahmet olduğu meydana çıkar. Hem kalp ve hem de akıl hesabına bir rahmet, çekicilik, yalınlık, belirginlik, tutarlılık, akla yatkınlık, aşinalık, fıtri yapı ile dolaysız ve köklü bir uyum içeren bir rahmet. Evet, üçüncü başlığımız Rahman ve Rahim. İnşallah bir sonraki videomuzda bu konuyu da işleyeceğiz. Allah'a emanet olun.